Oh, selamlar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor serisine tekrardan başlamaya karar verdim. Evet, uzun bir aradan sonra ve baktım ki Hello Neighbor videolarım cidden tutuluyor. Ve bunlar sizin sayenizde, desteklerinizle oluyor. İlk defa iki bin izlenmeye ulaştık. Neredeyse bin dokuz yüz izlenme küsür, bin küsür, bin dokuz yüz küsür. Bunu sizlerle başardık. Evet, Hello Neighbor'a tekrardan başlıyoruz abi. Abi gene mouse yok. Geçen sefer Crack'ten bitirmiştim, Crack oyundan. Bu sefer kendim satın aldım bu sefer. Sıfırdan başlamış olacağız hem. Evet, videoya geçmeden önce bana destek olmak için aşağıdan like at. Kanka geçiyoruz, yeni oyun deyip oyunu başlatmak istiyorsun deyip oyuna geçiyoruz. Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Hello Neighbor. Bugün bu bölümü bir bitirelim diyorum ya. İnşallah bitirebilirsek. İyi uğraşırsak çok ananı satayım, bu ne? İyi oynarsak hemen bitireceğimize inanıyorum. Ee, geldiğimizde bir animasyon gelecek. Aynen. Evet. Aha. Bismillah. Ne yapıyor lan Hello Neighbor? Kime ne yapıyor lan? Aha. Üzgün bir şekilde bizi gördü. Kaç anasını, kaç lan kaç. Abim, abim sıkıntılı. Oraya nasıl girebilirsin? Evet. Ee, hemen.
Oha, camı tutturamadık. Şimdi ee, hatırladığım kadarıyla ki hatırlamıyorum hiç yok. İnşallah oynayabiliriz. Şu hoca oraya gitsin, hoca. Hoca efendi. Şurada dayı. Dayı! Moruk seni moruk. Moruk seni moruk. Bu kadar hızlı mıydı lan karakterimiz? Evet. Ya buraya gelme. Roicher. Git buralardan. İbne vallahi sen ah bana süt attı. Nimet oğlum o nimet. Siktir git. Amına. Dri. Dri amına. Hayır ya, hayır ya. Üf, unutmuşum onu. Şimdi. Oğlum bu kadar hareketli miydi lan bizim karakter? Hı, almaya gerek var mıydı bilmiyorum ama. Ee, bunu nasıl alabiliriz? Bunu nasıl alıyorduk? Nasıl alıyorduk? Burayı nasıl açacağız şimdi? Burayı açamayacağız büyük ihtimalle. Dur lan. Unutmuşum. Bu nereye gidiyor? Daha bir yere gidiyor ama. Abi bir yere açtı ama nereye açtı bilmiyorum. Hı hı.
Hı hı hı. Nasıl geçiyorduk lan biz bu bölümü? He. E burayı açarak geçiyorduk. Orayı açmak için de bir arabanın bir bagajını açalım. İbne. İbne. Hemen tuttu bizi. Ya oğlum tek basışta abi. Şimdi dayı şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Ya abi bunu nasıl açıyorduk ya? Ee, buraya nasıl geçeceğiz? Bir dakika hemen çözüyorum abi olayı. Uyuyor kendileri. Şimdi abi bir kutu alalım biraz daha. Hayır. Şu kutu. Şu kutu. Şimdi burayı açtık. Şunu aldık. Şunu buraya açıyoruz. Abi bu oyun bu kadar basit miydi ya?
Hmm. Aha, kırmızı anahtar. Oyun sonu. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bay bay. Evet. Ay bence videoyu burada bitirelim. Hani uzun olmasın videomuz. Neyse arkadaşlar, Hello Neighbor'dan devamını istiyorsanız aşağıdan bana destek olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan uzun geçen seferki gibi desteğinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.